Merhabalar. Bu giriş tuttu. Herkese merhabalar. Ses tonu, olaylara bakış açısı, rüzgarın Meltem'den yavaş yavaş Bora'ya, oradan Tayfun'a, oradan kasırgaya, kasırgaya evrilirken tekrardan Meltem'e. Dolarla alakalı konuşuyorum. Tabii teveccühünüzdür. Dolu dolu 2 yılı bitirdik. Gün alıyoruz. 3. yıla doğru adım adım ilerliyoruz. Sizlerin teveccühünüzle, beğenilerinizle, aboneliklerinizle yavaş ama emin adımlarla yürüyoruz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Bu kanal sizlerle var, sizlerle var olacak. Çünkü biz ekonomiyi herkesin anlattığı gibi değil, farklı yorumluyoruz. Zaten özgün bir kanalız. Her şeyden önce bu kanalın rejisörü, ses efekt uzmanı ki o tarafta biraz sıkıntılar var ama <laughs> öncelere göre çok iyi. Görüntü yönetmeni. O tarafta da sıkıntılar var ama hepsi benim. Ekonomisti de benim. O zaman hem hayatın gerçeklerini, hem dolar TL'yi, hem kıymetli metal piyasalarını, hem tahvilleri, hem dünyada neler oluyor, neler bitiyor bunların haberlerini, bunların haberleri ortaya çıkmadan önce öyle anlatmaya, daha sonra olayların gelişmesi, anlattıklarımızı doğrular nitelikte vesaire. Hiçbir önemi yok. Kiminiz şu hareketle çok seviyorsunuz. Hocam sıcak. Bulunduğum ortamda klima yok. Dolayısıyla hani saçlarını geriye atıyorsun diyen bir esprili arkadaşımız var. Terliyoruz. Parlamayı önlemeye çalışıyoruz. Şimdi neresinden başlayalım? Bugün işte Fed'in açıklamaları olacak. Piyasa üstünde ne anormal negatif ne anormal pozitif hiçbir etkisi olmayacak gibi duruyor. Asıl darbe, asıl fırtına tahvil alım programında işte bu piyasadan para çekme oranı. Şimdi ben ne görüyorum? Ben arkadaşlar dolar TL ile ilgili bundan tam bir sene önce bir video attım. Bu video 80 bin izlendi. Dedim ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini 1000 baz puan ve üstünde arttırsa da Merkez Bankası Başkanı da değişse dolar ortada yani vade olarak yükselecek. Orta uzunda dün akşam bir Cumhuriyet rekoru oldu gene. İşte dolar TL'de Aralık operasyonu vesaire hiç fark etmiyor. Büyük resimde ne diyor isek harfiyen oldu. Çünkü uygulanan politikalar Bana göre çok yanlış olan para politikaları. Bu konuda işinin ehli uzman ve profesyonellere bu yetkinin verilmeyip liyakat yönünden zayıf olan insanların belli makamlara gelmesinin ağır sonuçlarını yaşıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ister beğenelim, ister beğenmeyelim, her şey bu dünyada dolara bağlı, dolar endeksine bağlı. Merkez bankaları doların kendi ülkesindeki para biriminin alım gücüne negatif yönde etkilerini toparlamak için görece politika faiz artışları vesaire. Ama biz ne dedik? Bugün ne yaşanıyor? Dolayısıyla benim dediklerim makro ölçekte kesinlikle ve kesinlikle gerçekleşecektir. Bu konuda iddialıyım. Bu da onlardan bir tanesi. Dün gece yarısı sabaha karşı Uzak Doğu piyasalarında dolar TL 18.25'i gördü. Bu 21 Aralık operasyonundan sonra efektif piyasalarda yeni bir cumhuriyet rekoruydu. Asıl kırılım Meltem rüzgarı. Tatlı tatlı eser. Şu anda buna çok ihtiyacım var. Keşke bir Meltem esse de ben hafiften ferahlasam. Şu saçlarımı geriye tarama hareketini yapmasam. Şimdi bu Meltem esmeye başladı. Fakat bunun borası var. Daha da sertleşecek. Bunun tayfunu var. Daha da sertleşecek. Kasırga. Bakın. Dolar şu andan itibaren, daha doğrusu dün atmış olduğum alarm videosundan itibaren gördüğümü anlatıyorum arkadaşlar. Hissettiğimi anlatıyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bugün FX platformlarda işte banka tarafında kalkıp siz bir yatırım uzmanına danışsanız uluslararası ölçekte ve perspektifte kazanma ihtimaliniz %20'dir. Risk oranınıza göre orta karar risk aldığınızda bu 30'lara çıkıyor maksimumda. İmza atarken üstüne para verip %70 kaybetmeyi razı geliyorsunuz. Ben sizden para istemiyorum. Herhangi bir WhatsApp grubu oluşturup burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yasak değil. Hür bir şekilde fikirlerimi beyan ediyorum. Dolayısıyla dediklerimi dikkate alın. Lakin son kararı siz verin. Ya da o FX platformlara girin, sözleşmeyi imzalayın. %70 banko cepte kaybetmeye hazır olun. Dolayısıyla bu mecralarda yayın yapmak kolay değil. İnsanlar size değer veriyor. İnsanlar fikir ve düşüncelerine hassasiyet gösteriyor. Yeri geliyor samimi buluyor. Yeri geliyor bir düşünceniz, bir fikriniz insanların yatırım yönünde karar almasına neden oluyor. Dolayısıyla An ve zaman günlük değişiyor. Dolayısıyla günlük video atıyoruz. Bazen ara veriyoruz. 4 gün, 5 gün kafamızı dinlendiriyoruz. Bazen her şeyden uzaklaşıyoruz. Bazen günde 3 tane video atıyoruz. Hepsi sizin menfaatiniz için. Şimdi bugün Amerikan Merkez Bankası Jerome Powell akşam Türkiye saatiyle 5-6 sularında işte başlayacak. Bugün onun çalkantısıyla geçecek. Amerikan tarafında politika faizinin 0.75'e kadar fiyatlanması. Dolayısıyla 0.75 mi 50 diye fazla takılmamak lazım. Ben şahsen 0.75 dahi bir faiz artışı gelse kalkıp para piyasalarında, özellikle borsa tarafında, Amerikan tarafında, işte Avrupa tarafında, DAX'ta, CAC 40'ta, İBEX'te, FTSE'de, bu taraflarda herhangi bir çalkantı beklemiyorum negatif yönlü. Anormal pozitif etkileri de olacağını düşünmüyorum. Şu anki böyle vadelilerden bakıyorum sıfırın hafif üstünde. Bu şekilde devam eder. Belki bir miktar daha yükselebilir. Çünkü Amerikan ekonomisi de dönüp dolaşıp belli bir büyüme rakamını fiyatlamak zorunda. İşte ne diyoruz? Yıl sonuna doğru Birleşik Devletler'de de ara seçimler var. Dün işte evvelsi gün bir karar alındı. Alınan kararda neydi arkadaşlar? Öğrenci affı 350 milyar dolarlık nedir arkadaşlar? Makro ölçekte baktığımızda enflasyonun neden olacak bir öğrenci affıydı. Vergi borçlarının silinmesiydi. Borçların silinmesiydi. Bu gibi olaylar. İşte bunlar. Birleşik Devletler'de Amerikan doları orta ve uzun vadede değer kaybedeceğini işaret. Ama piyasa tarafından baktığımızda o taraflar değil, anlık hareketlenmeler. O zaman Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti gibi gelişmekte olan ülkelerde yaşayan vatandaşlar olarak biz kendimizi enflasyona karşı nasıl koruyabiliriz? Bununla ilgili kanalımızı açmış olduğumuz günden bugüne kadar mal ve hizmet fiyatlarının sürekli yukarıya gideceğini vesaire işte konut, otomobil tarafında anormal rakamlar gördük. Dolayısıyla o tarafta ne dediysek hepsi gerçekleşti. Şimdi gram altında ben bu kanalı açtığımda 286 liraydı. İşte o zaman ateşli zamanlardı, heyecanlı zamanlardı. O zaman kral diyordunuz. Bugün bize kral diyenlerin sayısı azalmış olsa da gerçek ne arkadaşlar? Kıymetli metal piyasalarında 2019 sonrası dönem. 2019'dan sonra para sistemi komple değişti. Her türlü manipülasyon, her türlü üçkağıt, her şey bunlara serbest. Fakat her ne yaparlarsa yapsınlar bir şey gördüler. Çin, Rusya, mesela Financial Times dün bir makale çıktı. Burada Avrupa bölgesinin Rusya ile alakalı bu yaptığı yaptırımların ne rubleye ne de Rus ekonomisine ciddi zarar vermediğini ama en büyük zararın Avrupa bölgesinde yaşandığını belirtti. Bu bir itiraftı. Bu kadar kuvvetli uluslararası basında söz sahibi olan The Economist dergisi de bu şekilde bir başlık attı ve ikisinin ortak açıklamasında Rusların ekonomik açıdan yıpranmadığını, daha doğrusu yıpranmış olsa bile Avrupa bölgesinin bunun 10 katı yıprandı. Mesela dünyanın en büyük 11. ekonomisi Rusya. Kardeşim, dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin. Sen şimdi 11. ekonomisini yıkamamışsın. Aksine ona bir vurmuşsan o sana 5 vurmuş. En basiti doğalgaz tarafında. Resesyon etmiş seni. Adamlar sonuçta Ruslar ticaretini gene bir şekilde yapıyor. İkinci, üçüncü dünya ülkeleri gibi. Bu taraftan baktığında şimdi diyor ki adamlar, Çin, Tayvan konusunda Çin'e ambargo koyarsan ne yazar? Sen tüm mal ve hizmetlerinin çok büyük bir bölümünü Çin'den ithal ediyorsun. Pil bulamazsın diyorlar. Ya pil ya, aklına gelecek en basit şey, pil bile Çin'de üretiliyor kardeşim. iPhone dahil. O zaman Rusya'yı yıkamadın. Çin'e kalkıp bir ambargoyu girişirsen marketlerde rafların boş kalır, kaos olur. Bunu ben demedim. The Economist. The Economist'i de ciddiye alıyoruz. Dolayısıyla dolar TL tarafına geri geldiğimizde arkadaşlar dolarda sert hareketlenmeler tez zamanda başlayacaktır. Eylül ayında sert kıpırdanmalar, Meltem'in Bora'ya dönmesi. Bir de burada Bora'dan Tayfun'a, Tayfun'dan Kasırga'ya 21 Aralık operasyonu. 18. 18. 13. 18'den 13'e düştü. 7 liradan 18'e çıktı ilk etapta. Sert bir şekilde bunu bilinçli yaptılar. Ardından dışarıdan para girişi sağlandı. 18'de ardından 11'e geri çektiler. Orada da alarm videosu attık. İşte tekrardan 18'e gelecek. Geldi. Dolayısıyla orta vadede dolara baktığımızda dediğimiz rakamlar her halükarda gelecektir. Fakat şimdi şunu uygulamak gerekiyor. Naçizane yatırım tavsiyesi değil. Bir, Merkez Bankası'nın 100 baz puanlık faiz indirimi bize bir şeyi gösterdi. Dün söyledim, gene tekrar ediyorum. Keynes'i iyi biliyorum. Ama ben bir Keynesyen değilim. Bir kapitalist kesinlikle değilim. Bu tarafta sosyalizme yakın. <laughs> Ama kardeşim, dünyadaki ekonomi sistemi hard kapital. Dolayısıyla bu gerçekleri görüp ne dedik? Tamam.
Merkez Bankası 4 aydır beklemiş olduğum faiz indirimini uygulayarak doların yukarı yönlü hareketlenmesine izin verdi. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın almış olduğu kararın aynı gün değil ama bir hafta içerisinde etkileri olacağından da bahsettik. 18.22 rakamı <clears throat> 25'e evrildi. Gene bir rezerv satışı 18.18. Şimdi dolar TL'de yapılan her müdahalenin kısa pozda düşen her rakam. Mesela şöyle bir yorum yapayım. 18 liraya değdiği an dolar TL'de alıma uygun seviye. Çünkü dolar TL'de long'da şu anda kazandıracak en büyük enstrüman görevi var. O da kısa long'da. Yani sen kalkıp bundan 2 ay sonra doların 18'de mi kalacağını zannediyorsun? Dolayısıyla dolar TL'de dün de kafanız takılmış. 14.44 diyor, 16.45 diyor. Bu adam ne diyor? Buralara geri çekilecek, buralar alım seviyesi. Keşke olsa ya. Öyle bir ihtimal var mı artık? Kardeş, ben bu kanalı açtım. Açtığımdan beri yapısal reformdan bahsettim. Yapısal reform dediğin nedir arkadaş? Doğru politika. Doğru politika nedir? Faiz artışlarının gününde ve zamanında yapılması. Ben faiz artışlarını savunan faizci bir adam değilim ki. Allah korusun. Ama kardeşim, Elazığ Üniversitesi'nden bir gireyim. Oradaki dini alimlerin dini tarafta bu konularda hassasiyeti olanlar biraz Elazığ Üniversitesi'nin faiz kararlarıyla alakalı yaptığı yorumlara bakın. O bir tarafa, gene kapital ekonomiye dönelim. Kardeşim, faiz indirmenin yolu nedir? Faizleri indirmenin yolu nedir? Sert faiz artışları yaparsın. Piyasayı 6 ay kilitlersin. Millet inimini minler. Yabancı yatırımcı bu 5-6 aylık dönemde görür. Bu adamlar işi sıkı tutuyor. Kendi para birimlerini kuvvetli tutmaya çalışıyor. Bir emek var ya. Bir fedakarlık var. Bu da iktidarda olan partiler seçime maksimum 2 yıl kalan sürelerinde olması gereken hareketler. Seçime 1-1,5 yıl kala hiçbir hükümette faiz indirimi gelmez. Çin yapar. Orada Komünist Parti sürekli iktidarda kalacak. O faiz indirebilir. Japonya indirebilir. Parası konvert. Enflasyonu arşa aşmamış. O halkı tasarrufçu. Hükümeti savurgan. Zaten Amerikan sömürgesi Japonya. O da yapar. Çin nasıl Amerikan tahvillerini satıp içeride parasal genişlemeye gidiyor? Çünkü biliyor ki Avrupa bölgesi, Amerika bölgesi ciddi anlamda muhtaç. Rusya'ya nasıl muhtaçlar doğalgaz tarafında, enerji tarafında, ama onu da göze aldılar. 3-5 ay bunlar işte mallarını çökelim, onu yapalım, bunu yapalım. Açık konuşalım, adamların gemilerine niye çöküyorsun? Adamın villasını niye elinden alıyorsun mesela, değil mi yani?
O zaman Rus oligarkları da batırabilirsin. Fakat adamlar dünyanın en büyük 11. ekonomisi olarak yoluna devam ediyor. Bugün Ruslar rublenin dolar karşısında dünyada değerini koruyan tek para birimi olduğunu biliyor musunuz? Dolayısıyla Fed'in arttıracağı, indireceği faizlerin rubleye bir etkisi yok. Kapalı devre ekonomi sistemi global ölçekte borçlarını ödüyorlar fakat borçlarını ödemelerine rağmen dekontları kabul etmiyorlar. Yani İsviçre, bakın İsviçre bankaları. İsviçre bankaları çok ciddi anlamda güven konusunda sarsıcı hareketlenmeler yaptı. Rusların İsviçre bankalarındaki milyarlarca dolara İsviçre bankaları el koydu. Bugün dünyanın sayılı zenginleri İsviçre bankalarından paralarını çekiyor. Bunlara neden oldu? Avrupa bölgesinde ciddi enerji kıtlığından dolayı sanayi tarafında zayıflamalara neden oldu. Avrupa bölgesinde başta Almanya, Fransa enerji şirketleri iflas ediyor. Hani kapitalizm, hani serbest ekonomiydi? Devlet satın alıyor. Dünyayı kapitalistler sosyalist düzene çevirmiş durumda şu anda. Olayın farkında mısınız? Çin Komünist Partisi ne yapıyorsa <laughs> aynısını Amerika, Avrupa yapıyor. Neyse. Bunlar uzun vadeli konular ama bunları da bilin. Yani paranın dini imanı yok. Tekrardan dolar tarafına gelirsin. Ben ne görüyorum kardeşim? Faiz konusunda söyledim. Faize karşı bir insanım. Liranın itibarının, onurunun geri verilmesi için sert faiz artışları lazım. Bunu yapmak yerine bir 100 baz puan ki dedik. Bakın doğru olanı söylüyoruz, beklentimizi de söylüyoruz. Beni şaşırtmadı, şaşırtmadı. Bir 100 baz puan daha faiz indirimi gelecek. O politika faizi bir kere çift hanenin altına 9'lara düşecek. İçeride piyasa faizlerinde işte sıkıntı olmaması adına kapalı ekonomi devre sistemi. Faizlerimiz 10 yıllıklar 27-28'ler değil. Ya bu nasıl oluyor diyorduk. Enflasyon 40-50. Bugün enflasyon 80'i görmüş. Resmi de tüketici enflasyonu, üretici enflasyonu 200'e gidiyor. 10 yıllık tahvilin 12'lere düşmüş. 13'lerde. Yani korelasyon problemi var. Dolayısıyla kambiyo rejim değişikliğine girebiliriz. Ben buna saygı duyarım. Ben kapalı devre ekonomi sistemine geçtim kardeşim. Kambiyo rejim sistemini değiştirdim. Dünyaya entegre değilim. Vallahi de billahi de kitabıma, Kur'an'ıma yemin ediyorum. Adam gibi uygulansa ben saygı duyarım. Ben zaten kapitalist değilim. Ama kardeşim hem bunları yapıyorsun. İçeride kapalı devre ekonomi sistemine geçiyorsun. Makas aralıklarını açıyorsun. Trade opsiyon işlemlerinde engelleme yapıyorsun. Dolar almak isteyen insana 40 kuruş 50 kuruş fazladan diyorsun. E ne olacak? Burası Tahtakale işte. Dolar 18.60 18.70'ten fiziki bulamıyorsun.
Almak istersen. Ekranda 18.25. Ekranda 18.25 gördüğünde burada 18.60'ları gördü, 70'leri gördü. Şimdi 18.50'lerde. Ki bulabilirsen. 18.60-70 bölgesinde fiziki tarafta. Her türlü makas açılacak. Bu bankalarla işte döviz büfeleri arasındaki uçurumlar artacak. Dolayısıyla ben ne görüyorum? Yani faizlerin düşmesi için bir kere sen doğru politikaları uygulayacaksın. Yapısal reformları yapacaksın. Dünyaya güven vereceksin. Mevcut ekonomi sistemi bunu gerektiriyor. Kapitalist düzende kalacaksın. Kamu rejim değişikliği yapacaksan kardeşim, o zaman ben saygı duyarım. Ama bunu adam gibi kökten yapacaksın. Ben diyeceksin dünya piyasalarına çıkacağım, onu da yapamıyorsun. Bütün şirketler Avrupa'ya bağlı işte. Avrupalıların bir sürü şirketleri var burada. Onlar da görüyor. O yüzden zaten TÜSİAD'a mektup yazıyorlar. Amerikan Ticaret Bakanlığı. TÜSİAD'ın normalde bunu cevap vermesi gerekirken cevap vermiyor. Bunu bizim Hazine Bakanlığı'na veriyor. Yani sistem kilit. Bu kapitalist düzende, serbest piyasa ekonomisi adı altında kamu rejim değişikliği de dolayısıyla tutmayacak. Bunu söylüyorum. Dolayısıyla 20 dakika olmuş bu arada arkadaşlar. Biraz uzattık ama bunlar derin konular, siz de bilin. Dolayısıyla dolar TL'de sert hareketler bekliyorum. Dolar TL'de kalkıp 18 liraya bir geri çekilme olursa, mesela 18.25-26 uzak doğu piyasaları açıkken içeride gördüğü rekor bu sabaha karşı olan bir cumhuriyet rekoruydu. Şu anda 18.18, 18.15 bant aralığında bunu ne kadar tutacaksın? Faizi de indirmişsin. İçeride alım yönlü de sıkıştırmalar yapıyorsun. Kredi de vermiyorsun, kilitlemişsin. Bir taraftan da muslukları açacaksın. Seçim geliyor kardeşim. Düşük faizli konut kredilerinden bahsediyorsunuz. Düşük faizli konut kredileri devreye girdiğinde siz şu anki fiyatların kalacağını mı zannediyorsunuz? Otomobil tarafında düşük faizli krediler geldiğinde fiyatların aşağıda kalacağını mı düşünüyorsunuz? <coughs> Şimdi araba, ev konusunu değil, doları konuşuyoruz. Ama yanılıyorsunuz. Konut ve otomobil fiyatları Kılıçdaroğlu iyi niyetli bir şeyler söylemiş olsa bile makroekonomik dengeler ölçüsünde IMF'in Türkiye'ye gelme ihtimali kuvvetle muhtemel. Dışarıdan yabancı yatırım gelmesi için atılması gereken adımlarda en çok talep görenin vergi yönünden en çok getirisi olması gerekiyor. Siyasi yönden vaatler verilebilir, bunların birçoğu tutulabilir. Fakat otomobil tarafında size verilen vaatler o gün geldiğinde gerçekleştirilse bile emtia arz şokları, bakın Ağustos bitti yani sonu geldi. Bunun Eylül'ü var, daha ağır Ekim'i var, Kasım'ı var, Aralık'ı var. Avrupa tarafında Artan doğalgaz, enerji, Brent petrol 100 doların üstünde. Amerika'da 85'teki petrol stoklarının altına inmiş. Ona rağmen Amerikan stokları petrol 100 doları tırmalayıp geri açtı. Brent petrolün 110-115 dolara gelmesi, doğalgaz vadeli işlemlerde 13'lü 14'lü rakamlar, Avrupa bölgesinde ciddi enerji darboğazı, sanayi tarafının durması, resesyon, stagflasyon, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın bu şartlarda mecbur kalıp faiz arttırması, içeride dolar TL'nin 23-24 liralara gelmesi gibi benim baz senaryom. Her düşüş dolar TL tarafında alım fırsatıdır. Sert faiz artışları. Bu kadar sert bir şekilde faiz artışları yeni hükümet döneminde geldiğinde içeride o indirimler yapılsa da kaç kişinin elinde nakit TL kalacak? Dolarda olan zaten kuvvetle muhtemel belli rakamlardan çıkacak. Parasını faize yatıracak. Ciddi durgunluk. Üretim tarafında yani bunları da hesap etmek lazım. Dolayısıyla imkanı olan, cebinde parası olan imkan varken araba alacaksa alsın, konut alacaksa alsın. Yatırım tavsiyesi değildir. Neyin fiyatı düşmüş arkadaşlar da bilmem ne olsun. Piyasada zaten şu anda dolar TL ekranda 18'li rakamlardan değil 25'li rakamlardan fiyatlanıyor. Piyasada içeride dolar TL'de 22'li 23'lü rakamlar geldiğinde dolar 35'ten çarpılacak. Dolayısıyla fiyatlar artmaya devam edecek. Bu hızlı bir geçiş olacak. Meltem'den Bora'ya, Bora'dan Tayfun'a, Tayfun'dan Kasırga'ya dönerken tekrar bir şok olacak. 21 Aralık operasyonundaki gibi. Dolayısıyla dolar TL'de yön yukarı, dolar TL'de her düşüş alım fırsatı. Birleşik Devletler'de bugün FED Başkanı'nın yapacağı konuşma her ne olursa olsun bir gerçek var. Bunlar 50 veya 75 baz puan faiz arttıracaklar. Piyasalardan az veya çok tahvil yönlü alımlarını azaltacaklar. Dolar kıtlığı dolar rallisine neden olacak. Kore Merkez Bankası dahil bütün ülkeler faiz arttırıyor. Biz faiz indiriyoruz. Biz ne Çin'iz ne Japonya'yız. Ne elimizde Çin'in elinde olduğu gibi büyük tahviller var. Satıp bunları içeride piyasa canlılığına dökelim. Veya ne de Japonya gibi düşük enflasyonumuz var. Gene söylüyorum, Japonya dünyanın en borçlu ülkesi ama ve Amerika'nın sömürgesi. Japonya dediğinizde de Amerika'yı aklınızın bir köşesine koyun. Japonya'yı da batırmıyorlar bu sebeple. Dolayısıyla özetleyecek olursak arkadaşlar, dolarda kuvvetli bir tayfun yaklaşıyor. Bu sert bir şekilde gelecek. Kademeli yükselişler demiş olduğumuz olay sertleşerek devam edecek. Suda haşlanan kurbağa misali olmayın. Kademeli yükselişlerde dikkatinizden kaçabilir. Dolar 18.40'a Değdiği an ben sert yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Yanılabilir miyim? Yanılma ihtimalimi de çok iddialı söylüyorum. Görmüyorum. Zaten siz benim medeni cesaretimden dolayı beni takdir edip abone oluyorsunuz. Bir Keynesyen değilim. Marx ekonomisti görüşü bende ağırdır. Fakat kardeşim mevcut sistem bu. Ne yapalım şimdi? Sen hem kapalı devre ekonomi, hem kambiyo rejim değişikliğini uygulayıp hem de kapitalde kalmak istiyorsan bu iş sürdürülemez. Dolayısıyla artan enerji fiyatlarıyla zaten elektrik zamları, şu zamları, bu zamları, bir kilo domatesin 50 lira, bir kilogram hamsinin 100-110 bandına çıkacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Mal ve hizmet fiyatları diyoruz. Dikkat edin. Dolayısıyla 35 yıldır ben bu piyasaların içerisindeyim. Ortada uzun da dediğim her şey gerçekleşti. Kısada da iddialı konuşuyorum. Doları şu anda bu mevcut zihniyetle kimse tutamaz. Önümüzde seçimlere 7 aylık bir süre var. 7-8 aylık. O geçen süre içerisinde dolar TL er ya da geç ki 6 ay çok kısa bir vakittir. Ben Ekim'de ralli bekliyorum. Eylül'ün sıkıntılı geçeceğini öngörüyorum. Artan maliyetler, cari açık, ödemeler dengesi krizi bekliyorum. Bu iş uzun süre sürdürülemez. Elbet TL'ye geçilecek. Elbet politika faizi görece 4000 baz puan, 5000 baz puan sağlam bir şekilde arttırılacak. İşte oradan önceki anları, zamanları, an ve zamanları kovalıyorum. Dolayısıyla dolar TL'den çıkmak için şu anki rakamlar değil, her düşüşü bir alım fırsatı olarak görüp ki o düşüşler de maksimize ettiğimizde 40 kuruş, 50 kuruş olacaktır. 1 lira bile olmayacaktır. Eğer ben yanılıyor olsaydım Temmuz ayında işte o 16.44, 14.44, 14.44 bizim alarm videomuzda dolar TL'de alım için vermiş olduğumuz seviyedir. Biz bu videoyu Haziran ayında çektik. Lütfen girin o videoyu bulun, başlığından anlarsınız. 16.45 trene binmek için son rakam ama 14.44-45 bandında girenler 10 liraya yakın seviyelerde, belki daha üstünde para kazanacaklar. İşte kısada short'u long'da durmayı neden telaffuz ediyoruz? Dolar TL'de yönü neden yukarı görüyoruz? Temmuz ayında Banka Denetleme Kurulu BDDK gece yarısı operasyonunda ne dedi? Biz ne dedik? Dolar 16.50 altında, 16 lira 50 kuruş altındaki rakamları hayal. Tez zamanda 17.50'leri görür. 17.50'lerde baskılama vardı. 18.25 yeni Cumhuriyet rekoru. Beni dikkate alın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi de ihmal etmeyin ki kanalımız tez zamanda 50 binleri bulsun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.